Peki torba yasayı hazır konuşmuşken iki konumuz var. Staj ve çıraklık, ayrıca Bağkur. Özellikle Bağkurlar şu anda Twitter üzerinden oldukça yoğun bir şekilde baskı kurmaya çalışıyorlar. Kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar. Haklarıyla alakalı işte burada bir kazanım elde edilebilir mi şeklinde. Bu konuyu da sormak istiyorum. EYT'li esnafa adalet meselesiyle alakalı işte bu primlerin düşürülmesi, Bağkur tescil mağduriyeti, primlerde eşitlik meseleleri. Yani orada 7200 ifadeleri vardı. O 7200'ün daha da aşağı çekilme durumu konuşulup tartışılıyor ya da işte bekleniliyor diyelim. Ve öte yandan da Bakan Bilgin'in daha önce staj için değil ama çıraklık için bir çalışma yapıldığını söylemişti. Fakat şu anda onunla ilgili de bir sessizlik hakim. Bu iki konuyu nasıl değerlendirirsiniz? Seçim vaadi olarak verilen bu işte çıraklık ve Bağkur özelindeki primle ilgili konuların hayata geçirilmesi konusu ne zamana denk getirilir? Yine seçim dönemine mi bırakılır yoksa meclis sürecinde işler mi?
Çırak ve stajyerlerle ilgili, stajyerler değil de çıraklıkla alakalı bir çalışma yapacağını söylemişti Sayın Bilgin. Bununla ilgili şu an bir kulis haberi veya ajanslara düşen bir haber maalesef yoktur. Ha, bu seçim arifesinde gündeme tekrar gelip onu değerlendirmesi yapılabilir. Bağkur tescil mağdurlarıyla alakalı da şu an için maalesef yine bir çalışma yoktur ama 9000 günü 7200'e çekilmesiyle ilgili bir çalışma var.
Hı hı.
Bu gelecek olan 5-6 maddelik torba yasanın içerisinde bu da olacak. Bir görselimiz vardı, onu yansıtabilirsek onun içerisinde biraz daha detaylandırabiliriz.
Tabii. Şunu da sormuş olayım.
Bağkur.
Bu Bağkur'daki mesela 7200 konusu var ya Emin Bey. Oradaki 7200'de mesela hem kadın hem erkek için mi bu uygulanacak?
Evet.
Yani orada tek bir şeye mi döndürülecek? Hani tek bir prim günü mü olacak? Çünkü orada kadınlar için mi erkekler için mi nasıl olacağı da bilinmiyor şu an için.
Kadınlarda zaten 7200 lira gündü 2008 öncesi.
Ha pardon, özür diliyorum. Erkekler için pardon. Özür diliyorum.
Dolayısıyla tabii erkeklere fayda olacak. Doğru söylüyorsunuz. Yani buradaki çıkarılacak yasanın kadınlara bir faydası maalesef yoktur.
Hı hı.
Ha, şey konusunda olabilir. Bu ev hanımlarında sigorta isteğe bağlı Bağkur yerine geçiyor. Ha, oradaki günde 7200'ün üçte biri oranında bundan sonrakiler için, çalışılan dönemler için ekstra prim günü eklenecek.
Yani şöyle şöyle soracaktım, yanlış oldu.
Ama
Onu düzeltmiş olayım. Bu kadınlarda 5000 5975 isteği, hani erkeklerde o 7200'e düşürülecek ya. Oradaki 7200'ün de 5000 5900'e düşme meselesi olur muyla ilgili bir şey soracaktım. 7200'le ilgili bir karışıklık oldu. Onu tekrar eklemiş olayım.
Evet. Yani 7200'ü sadece erkekler faydalanacak. Kadınlarda da ev hanımlığı sigortası ile ilgili 3'te 1 oranında teşvik gelecek.
Hı hı.
Ama bundan sonrakiler için gelecek bu. Geriye doğru bu 9000'i 7200'e yasayı geriye doğru yürütürler mi onu bilemiyorum.
Hı hı.
EYT yasası gibi bir yasa çıkarsa avantaj olacak. Bir görseli ekrana verebilirsek değerli Murat. Evet, şimdi bu değil, bir önceki
Buyurun. Enflasyonla ilgili olan görsel galiba.
enflasyon. Bir dakika, hatta ben Bağkur'la alakalı olan görseli atmadım galiba. Hızlı bir şekilde de onu yönlendireyim ben size.
Tamam.
Şimdi burada Bağkur'a avantaj sağlanacak.
Hı hı.
Çünkü EYT'li olanlarla ilgili belki de EYT'li olacaktır. Çünkü prim günleri eksik burada. O sebepten dolayı da onlara bir avantaj geleceğini düşünüyorum ben. Evet, şu an Bağkur'la ilgili görseli de değerli Murat sana yönlendirdim. Eğer bunu ekrana verebilirsek biraz daha detaylandırmış olabiliriz.
Hı hı. Geldi şu anda. Tabii hemen.
Çünkü orada norm eşitliğine gidilmesi söz konusu. Sayın Palandöken bununla ilgili küçük esnafa her seferinde dile getiriyordu.
Hı hı.
Esnaf ve Sanatkarlar Konfederasyon Başkanı Sayın Palandöken. Ha, burada kulak verdi yasa koyucu. Herkese mi gelecek bu? Maalesef herkese gelmeyecek. Şimdi şöyle özetleyebiliriz. Şimdi ekranda da gördüğünüz gibi Bağkur prim indirimiyle ilgili SSK'da emeklilik nasıl? Giriş tarihimiz bizim çok önemli. 8 Eylül 99 öncesinde 5000 ve 5975 gün üzerinden yaş şartını kaldıraraktan EYT'den buradan emekli oldular. 99 ile 2008 arasında 7000 gün, yaş şartı yine 58-60'larda, 2008 sonrasında da 7200 güne yükseltildi. Burada da işte kadın 58-65, erkek 60-65 yaşlar, yaş şartları hala korunuyor. Çünkü bunların 3 tarihte kendi içerisinde farklı yasalar doğrultusunda değerlendiriliyor. Bağkur'da da her dönemde erkekte 9000 gün, kadında 7200 ama 2008 sonrasında buradaki günler 9000 güne yükseltildi. Prim günleri, buradaki prim günleriyle ilgili baktığımız zaman şuradaki 9000 günleri 7200 güne çekme şansları var. Bu zaten burada belli olacak. Kısmi emeklilikte de eğer 9000'leri erkeklerde 7200'e çekildiği zaman kısmi emeklilikte de 5400 günler vardı. Orada 3600, keza yine 4500-5000 günler söz konusu mevcut. Bunun yasa geldiği zaman yaklaşık 1.2 milyon küçük esnaf, yani basit usul dediğimiz işte terzi, berber veya bakkal şeklinde bulunan küçük esnafı kapsayacak. Şirket ortakları bunu kapsayacağını zannetmiyorum.
Son 7 yılda 3,5 yıl kuralı var. İşte bunda bir değişiklik olma ihtimali olabilir. Çünkü ikisi de 7200'e hem Bağkur kadın erkek 7200, keza yine SSK'da da 7200 2008 sonrası olduğu için otomatik olarak burada bundan faydalanıp da işte EYT'den 99 öncesinde girişi olmuş bir günü var. Ama prim günü erkekte 9000 olduğu için 7200'e düşerse, geriye doğru yasayı yürütürlerse onların hemen emekli olma ihtimali olabilir. Norm birliği sağlanacak. Yani SSK Bağkur 7200'e fixlenmiş olacak. Keza yine son maddede de 99 öncesinde yani tescille ilgili 7200'e geçerse, yani 8000 günü varsa 9000 güne tabi olduğu için 7200'e dönerse onların EYT üzerinden emeklilik imkanı olacak. Parasal faydası ne olacak? Burada 9000 7200 gün arası 5 yıl 1800 güne tekabül ediyor. İşte 5 yılda 12'ye çarptığımız zaman 60'a tekabül ediyor. Prim olarak şu an %34,5, yani 13.414 lira asgari brüt ücretin 34,5'unda prim ödüyor esnaflar. 60 ay varsayıldığında 277.680 lira paraları cebinde kalacak. Bugün itibariyle bir de maaş almaya başlayacak veya 99 öncesi ne denk gelirse o da 7500 liradan yaklaşık 450 bin lira, totalde de 727 bin lira gibi bir avantajları olması söz konusu olabilir.
Peki çıraklıkla ilgili de bir çalışmanın daha önce olduğunu ama onunla ilgili de şu an için bir bilgi olmadığını ifade etmiştiniz.
Evet.
Peki şimdi şeyi sorayım size. Kademeli emeklilik konusu